Ben Ataberk Saraç. Çok mu resmi oldu? Ben Ataberk. Saracını zaten görürsünüz. 21 yaşındayım. Medipol Üniversitesi'nde okuyorum. Medya okuyorum.
Tamam boş yapma. Ben Basel. Ben Basel. 24 yaşındayım.
Kemal Sunal gibi vallahi rahmetli var ya.
Okumuyorum. Çünkü okumak boş bir iş. Bence.
Yalnız arkadaşlara biraz hakaret etmiş oluyorsun. O zaman kimse okumaz. Anlayan yoruma belirtsin.
Peki arkadaşlar, YouTube kanalı için, yani YouTube kanalı açmak için nereden destek aldınız veya size bu fikri kim verdi?
Önce sen anlat çünkü ben sana tercüme ediyor gibi olsun.
Ben aslında biz gerçekten etrafımızdaki bayağı eğlendiriyoruz. Yani arkadaşlarımız da bayağı tavsiye ediyordu. YouTube çeksenize, çeksenize.
Ne çeksenize bir dakika oraya çok...
3 yıl önce YouTube.
Bir daha bir daha.
YouTube.
Oho.
<laughs> 3 yıl önce denedik aslında. Ama bazı nedenler yüzünden giremedik. Aslında bu bayağı kız düşkünlüğüydü. Ben de iş... <laughs>
Şimdi bana mı oynuyorsun? Tanıtımda bana mı oynuyorsun? Yani bütün ilgiyi kendine mi çekmek istiyorsun? Beni kötülüyorsun. Atıyorsun arkaya falan. Ben bir şey demiyorum.
Neyse beyler, iş güçle uğraşıyordum. Ve bugüne kısmetmiş.
Vergi rekort beni arka. İş güç.
Bugüne kısmet.
Bugüne kısmet. Bir sonraki hayatımda ya.
İnşallah da sizi eğlendireceğimize inanıyorum. Oğlum bir bırak da konuşayım ya.
Tamam hadi aman.
Bugüne kısmet. Çünkü siz eğlen... Ama bir şey diyeceğim.
Hayır onu hiç söylemiyorum.
Konuşturmuyorsun. Tam da sus amına koyayım, konuşayım.
O ne bugün akı
Bugüne kısmet. Çünkü siz eğlenmeyi gerçekten çok seviyorsunuz.
Her söylediğinde biraz daha bozuluyor biliyor musun o kısmet, kesmet, küsmet falan diye gidiyor.
Ha kanka çünkü bu amına koyayım bir şey bozuyor.
hükümet diyeceğiz sanıyorum şunu <laughs> bugüne. Bu işe 3 sene önce girmek istiyorduk. Yani arkadaşlar çok tavsiye etti. İşte çok komiksiniz falan. Tabii bu kendi arkadaş çevremizde.
Kendine göre komik.
<clears throat> Arkadaş çevremizde çok komiktik. Hani biz de öyle olduğunu düşünüyorduk ama tabii size göre olmayabilir. Tavsiye ettiler, önerdiler. Hani girin en azından deneyin diye. Kafamız yoğundu. Hani bir kopukluk oldu. Biraz tabii tecrübesiziz. Biraz değil tecrübesiziz. Yani böyle bir deneyimimiz yok. Yani o yüzden ne yapıp ne yapmayacağımızı bilmiyorduk. Yani en azından içimizde bu konuda yaratıcı birisi hani lazımdı. O zaman 3 sene önce çocuktuk yani, anladın mı? Şimdi en azından kafa biraz daha çalışıyor. Hani
Kendi
Böyle sürekli böleceksen kalkalım. Tavsiye ettiler abi.
Ya bugünlük kısmet.
Tamam. Bir sonraki hayatımda gel.
Da gel. <laughs> Biz eğlendirmeye çalışacağız. Ki ben eminim çünkü siz eğlenmeyi seviyorsunuz.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
İnanıyorum ki hedeflerimize ulaşırız.
Peki bir şey soracağım. Bu kanalda siz ne vaat ediyorsunuz? Hani bu kanalı izleyen adamlara ne vaat ediyorsunuz yani?
Ben vaat etmiyorum, veriyorum.
Veriyorsun.
Gönlümü, kalbimi.
Soğuk espri mi yaptın? Ben anlamadım şakayı.
İnce bir şey var orada ama anlarlarsa.
<laughs>
İçerik olarak ne çekeceksiniz? Veya atıyorum sizin içerikleriniz neye göre şekillenecek?
Kısacası belki genel olabilir, klasik olabilir ama her şeyi çekeceğiz. Yani elimizden geldiği kadar her şeyi çekmeye çalışacağız. Tabii bunun içinde sizin tavsiyeleriniz de çok önemli.
Herkes bizi beklesin.
Beklesene.
Dedim bile.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım.